Ve kruvaziyer turizme gerçekten çok hakimim. Çünkü alaylıyım. Limanların içinde neler dönüyor, neler yaşanıyor, nedir sorunlarımız, hepsini benden daha iyi bilen herhalde kimse yoktur diye iddialı bir şekilde konuşuyorum. Yalnız 20 sene önce, ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Nezih Bey, sizi gerçekten kınıyorum. Bu içimde ukde kaldı. Size yardımcı olmaya çalışmıştım BTK'larda size işte insanların yemeklerinize katılması için. Ama şuraya o kitabı fırlatmayacaktınız. Çok, inanın çok içime oturdu. Sizi gerçekten üzüntüyle kınıyorum. Evet, 20 sene önce katıldığımız bu toplantılarda gerçekten çok daha değişik bir ortam vardı. Çok daha değişik saygı, sevgi ortamı içerisinde. Sağ olsun Başaran Ulusoy'a ilk telefonu açtığımda ben TÜRSAB'la ilgili ilk dersimi aldım. Bu işte taksilerle ilgili kaçak acenta faaliyetleri olsun, işte TÜRSAB'dan aldığımız Efes biletlerinin parasını ödediğimiz biletlerin geri iadesi konusunda dedik ki ne olacak bizim aldığımız DÖSİM işte itiraz etmiş falan. Bana Başaran Ulusoy demişti ki Korhancığım, biz icracı bir kurum değiliz, biz ricacı bir kurumuz. Ben ondan sonra TÜRSAB'dan neyi bekleyip neyi beklemeyeceğimi çok iyi anladım. O saatten sonra da ben bir endüstri mühendisiyim, 2 üniversite bitirdim ve anladım ki ben TÜRSAB'dan çok beklenti içine girmeyeceğim. Kendi derneğimi kurdum. Kruvaziyer ve Deniz Turizm Derneği Başkanıyım. Yaklaşık 2019'dan beri bu vasıtayla valilerle, işte turizm il müdürleriyle, ticaret odasıyla daha sık diyaloglara girebiliyorum. Ama TÜRSAB hiçbir zaman yermek için buraya çıkmadım ben. TÜRSAB'ın elinde biraz önce gördüğüm rakamlar o kadar şaşırtıcı ki milyar TL'ler, 1,5, 1.4 milyar. Bana, size ne geliyor? Bana gelen bir şey var mı? Ben ona bakıyorum. 1.4 milyar benim cebime girse ne olur ama ben dernek olarak bu parayı kendi cebimden harcıyorum. Niçin? Kuşadası'nda kaçak acenta. Ben 61 yaşındayım. Cadde işte, BTK başkanımız orada çok iyi biliyor. Caddeye fırlayıp otobüs durduruyorum. Rehber aşağı indiriyorum. Çünkü denetim yok arkadaşlar. Denetimin olmadığı bir yerde hangi mücadeleden bahsediyorsunuz?
Yaklaşık 20 senedir Kuşadası limanının içerisinde taksiciler etrafımı çevirmedi. Rehberler kadar kendi içinde organize olmuş bir topluluk göremezsiniz. Gerçekten yoğun günlerde siz rehberlerin taban ücrete çıktığını mı düşünüyorsunuz? Hepsi 2 katı ücret, 3 katı ücret. Rehberler kendi hakkını savunuyor da biz acentalar, onlara iş veren biz acentalar niye kendi hakkımızı savunamıyoruz? Bizim hakkımızı kim savunacak? Ben bugün 200 euronun altına, 250 euronun altına bir Efes Meryem Ana turu düzenleyemiyorum. Ama bir sonraki konuda onu da konuşmak istiyorum. Zamanım var mı bilmiyorum ama inanır mısınız? 1 dolara tur satılıyor Kuşadası'nda. Kendi içimizde de bunu sağlayamıyoruz. 1 dolar, 5 dolar. Arkadaşlar biz birlik olarak nereye gidiyoruz? Bizim yani 14 bin üye, aktif üye. Bu 14 bin aktif üyenin kaçı bizden?
Korhan Bey, son bir dakikanız, sizden rica ediyorum.
Pardon.
Gündemle ilgili konuşalım.
Bakın rehberler. Birçok acentacı rehber kökenli. Hepsi 4435 lirayı vermeden tur yapıyor. Kendi cebinden çıkarıyor. Diğeri taşıma firmaları. Hepsinin taşıma kendi araçlarıyla boş duracağına çıksın diye. Ben haksız rekabete nasıl tahammül edeceğim? Nasıl rekabet edeceğim? TÜRSAB'ın öncelikle komisyonu olması lazım. Ha, denetleme, maliyet neyse parayı buraya harcayın. Eğer bize yardım etmek istiyorsanız, eğer acentalarınıza destek vermek istiyorsanız denetleme. Kaç tane denetleme üyemiz var? Kaçı sahada? Ben limanda bu seneye kadar, işte biliyor başkanım burada, bir tane denetleme görmedim. Başkan denetleme diyorum, bizim şeyimiz yok, personelimiz yok. İşte Aydın İl Müdürlüğü'nden, Turizm İl Müdürlüğü'nden birini çağırmam.
Korhan Bey, süreniz doldu. Son bir dakika veriyorum. Toparlayın lütfen.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Verdiğiniz aidatların takipçisi olun. Ben eğer aidatımı veriyorsam denetleme istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ben zaten geri kalanı hallediyorum. Benim birliğim bana destek verecekse bana para kazanacağım yolu açmak zorunda. Eğer o para kazanacak yolu ricacı olacak şekilde yapamıyorsak ben kendi yolumu dernek kurarak kendim yapabilirim. Çok teşekkür ediyorum.